Ee, merhabalar hocam, ben İzmir'den yazıyorum, selamlar. Adım Kerem, sekiz yaşındayım. Şu anda sizi izliyorum ve sizi çok seviyorum. Ellerinizden öpüyorum. Kerem sekiz yaşında.
Biz de Kerem'in gözlerinden öpüyoruz ve ona hayırlı ömürler ve başarılar diliyoruz ya.
Evet. Evet. İzmir'e selamlar. Şanlıurfa bizi izliyor. Şanlıurfa'ya selamlar. Güzel bir gün olsun inşallah. Yine bir e, video sorumuz var, görelim.
Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam e, bir arkadaşımız kendisi Tatar e, ve Türkiye'ye geldi kendileri ailesiyle birlikte. E, Benden bir hoca istedi. Dedi ki evimi okutacağım, evimi dualatacağım. Her evin her odasında ezan okunacak, her evin odasına dua okunacak dedi. Böyle bir adet var mı İslam'da? Onu sormak istemiştim. Teşekkürler.
İlginç. İlk defa duyuyorum hocam. Yeni bir eve girerken gelenek görenek mi acaba bilemedim. Ee, diyor ki evin her yerini okutmamız gerekiyor demiş. Bir hoca bul bana demiş. Yeni bir ev, evin her yerini okutmam lazım demiş.
Evet.
Böyle bir şey var mı dinimizde?
E, tabii böyle bir şey yok, yok böyle bir şey yok efendim.
Duydunuz mu daha önce?
Böyle bir şey yok.
Evet. Tekrar izleyelim mi videoyu? Teşekkür ederiz. Merak ettim. İlginç.
Hocam selamünaleyküm.
Aleyküm.
Hocam bir arkadaşımız kendisi Tatar ve Türkiye'ye geldi kendileri ailesiyle birlikte. Benden bir hoca istedi. Dedi ki evimi okutacağım, evimi dualatacağım. Her evin her odasında ezan okunacak, her evin odasına dua okunacak dedi.
Allah Allah. Allah Allah.
Böyle bir adet var mı İslam'da? Onu sormak istemiştim. Teşekkürler.
Evin her odasında ezan okutacağım da demiş.
E, yok böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. E, elbette duaya her zaman ihtiyacımız vardır. Rabbi edhilni müdhale sıdkın ve ahricni muhrace sıdkın vec'alli min ledünke sultanen nasira. Yani Miraç'ta Rabbimizin sevgili peygamberimize öğrettiği duadır bu. Yani demek ki bakın e, hicreti de böylece Rabbimiz e, Miraç'ta haber veriyor. E, ve bir yerden çıkarken, bir yere girerken Rabbim hayırla çıkar, hayırla girdir, bana yardım eyle, tarafından bir lütufla yardım eyle anlamındaki bu ayeti kerimeyi elbette okumak güzeldir ya.
Ama böyle bir adet yok bildiğimiz.
Böyle bir şey yok yani.
E, dinen böyle bir uygulama yok.
Evet.
Yani yeni bir ev aldık, bir hoca getirelim.
Yok, doğru. Evet.
Hoca evin her odasında okusun, Kur'an okusun, ezan okusun, öyle eve yerleşelim.
Yok öyle bir şey yok. Ezan okusun. Yok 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 yok. Yok öyle bir şey yok.
Yok.
Evet evet.
Ha biz hayırla, besmeleyle, salavat-ı şeriflerle yerleşiriz zaten.
Bitti işte o kadar. Her işimiz, her hayırlı işe besmele ile başlarız. Bismillahirrahmanirrahim.
O kadar.
O kadar, evet öyle.
Hocam büyü mevzu açılınca çok soru gelmeye başladı.
Ee, hayırlı günler. Benim benim de büyüyle ilgili bir sorunum var. Bana da büyü yapmışlar. Evimden, eşimden, çocuklarımdan soğutmak için aklım fikrim dışarıda olsun diye bana büyü yapmışlar. Ee, bende de ağlama durumları var. Ee, uykusuzluk var, mutsuzluk, sıkıntı var. Çok daralıyorum, çok kötüyüm. Hocam bana dua etsin.
Bunun için bak psikiyatriste gitmeli ve ondan sonra da tabii dua sena etmeli. Evet, işte o kadar ya.
Ya birileri yönlendiriyor hocam yani. Sizin de buyurduğunuz gibi ne diyor?
Tabii efendim.
Ee, bana da büyü yapmışlar diyor.
Evet.
Neden? Eşinden, çocuklarından soğutmak için aklı fikri dışarıda olsun diye. Hanımefendi öyle diyor.
Ee, öyle değil hanımefendi, biraz daha biraz daha nazik davransın, daha kibar davransın, daha gönül alıcı davransın. Beyefendi de hanıma öyle davransın. Bitti. Yani biz e, kendi davranışlarımızda e, kaba, sert, kırıcı davranıyoruz.
Evet.
Bunu da büyüye ve büyücüye bağlıyoruz ya.
Psikolojik telkinlere de açık olan yapıdaysa ruh olarak hemen müsait zaten onu alıyor.
Heh, doğru.
Darma duman oluyor hocam.
Öyle oluyor. Öyle oluyor.
Bünye darma duman oluyor.
Öyle oluyor, evet.
Hemen teslim oluyor bu işe. Ee, hocamızın da buyurduğu gibi bu konuda destek alabilirsiniz. Bir psikiyatristten de destek almanızda fayda olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.